Evet.
Ya Emir ya.
Osman, bu son gün.
İşte bu kale.
Artık bu kaleyi fethetme zamanı geldi.
Hazır mısın?
Şimdi bu sabah şu an şu saatte o kaleye saldırıyoruz ve dedemizin intikamını alıyoruz.
Aynen.
Hadi.
Aa Emir, burada bir buton var ya.
Bassana. Öyle güzel sesler çıkıyor bu butonlardan.
Ben buna birkaç kere basacağım ya.
Bas bas.
Allah!
Allah.
Emir!
Ne oldu lan? Bas bas sen. Bas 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 bas. Ben de basıyorum. Hadi bas. Sen bas sadece, sen daha az. Ne oluyor acaba? Ben bir içeriye bakacağım. Acaba ne oluyor? Zombi sesleri geliyor. Bakalım içeriye acaba ne var? Osman biz ne yaptık?
Emir bence hiç açmayalım. Emir kapının oraya vurmaya başla.
Görünmezliği.
Kapıyı açıyorum.
Açıyor. Hadi aç. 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 Ah ah. Ye. Ah ah vurma. Vur at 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 ok at ok at ok at. Ok at. Kapat kapat. Kapanmadı. Kapat kapat.
Yeter.
Osman dalıyoruz. Ben görünmezliği içiyorum. İçtim.
Emir ben de kılıcımı alıyorum. Emir kapıyı aç. Direkt zehir atacağım.
Açıyorum. Bekle. Attığımda direkt atma. At at.
Attım kapa.
Aa! Osman ben dalıyorum.
Allah Emir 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 Emir.
İç iç şeyini hemen.
Emir yanıyorum.
Ben kuvvet iksiri içsem mi diyorum. Şu anda görünmezim en azından. Gece görüşünü içiyorum. Ve Osman. Hadi eyvallah, ben içeriye giriyorum. Ya bismillah. Oh! Girdim oh! Oh! Saldırıyorlar. Oh!
Kaldır.
Ah! Ah! Bu ne? Orada da var.
Emir okçular birbirini dövüyor.
Güzel. Bir şunu öldürelim, tamam. Hemen yiyeyim.
Emir üst kattan geliyorlar.
Aa, geliyor bu şeyli. Özel şeyli.
Ben delirdim.
Saldır. Ah! Bu ne? Hala var. Vuruyor. Osman gel hemen. Osman kardeşim gel.
Emir baş edebilir misin?
Ederim. Bu dedem için. Ve diğer herkes için.
Ok at, ok at, ok at.
Atıyorum. Aa!
Gel hemen ya. O tamam, bir şey yok, bir şey yok. Zırhım iyi ya. Hiçbir şey vermiyorlar. Sen ne düş falan. Tamam. Aşağıda birileri var.
Gel Emir yanıma gel.
Aa, burada da okçu var. Bunu da geberttim, tamam. Oo, aşağıda daha çok var. Osman aşağıda daha çok var. Gelsene buraya. Zehir atıyorum artık ben.
Nasıl?
Güle güle lan size. Oh. Gelmeyin ulan, gelmeyin. Osman gel hemen. Yukarı çık. Yukarıda dur sen. Oo, canım bayağı azaldı.
Emir.
Osman gel buraya, beni koru. Beni koru Osman. Çok bir zehirlendim.
Emir geliyorlar.
Al geliyorlar. Oo, elimde kemik var. Gel hele sen gel.
Emir ölüyorum. <laughs>
Bu ne? Ne gülüyorsun? Savaştayız.
Emir her tarafı ok yemişsin.
Saldır.
Emir altın elmayı ye.
Kuvvet iksiri içiyorum. İçtim. Görünmezliği içiyorum. İçtim. Ve saldır. Saldırıyorum. Aa! Kim benim o zaman? Bu dedem için. Bu kardeşim için. Bu da dedem için. Bu da diğer bütün herkes için. Aa! Dedem için kazanacağım. Bu maçı dedem için kazanacağım. Maç mıdır nedir? Oo, hala geliyorlar. Gel hele sen, gel gel gel, ben ölmem, ben ölmem. Gel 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 gel. Hoppa! Artık korkmuyorum lan senden. Bunların hepsi dedem içinde.
Oh.
Ah!
Emir sende okla yay mı var?
Efendim? Şey, bir tane okçudan çıkmıştı.
Sende yay mı var?
Oo Osman. Burada bir eksiklik var. Bekle. Şunu şuraya koyduk mu? Biraz daha basabilirsin istersen. Bas. Bas biraz daha. Biraz daha gelsin. Bunların hepsi dedem için olacak. Biraz daha bas. Çok bas.
Tamam.
Yukarıda okçu var, sonra gireriz oraya. Yukarıya okçu geldi galiba. Bakayım hemen. Evet, yukarıda okçu var. Okçular var. Ben de ok atacağım. Oo, her yerden, her yerden. Oo. Gel sen gel. Oho, oo, çok güzel. Ben de ok atıyorum. Oo, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Azalmalıyım. Ok atışımla. Bende de okçuluk varmış ama ya.
Bas biraz daha. Ben dalıyorum. Gel şimdi sen de bana yardım et be. Orada bekleme.
Kaç tane var okçu?
Bilmem. Bitti galiba, bakayım. Bitti. Ve bu savaşı kazandık Osman.
Oley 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 oley.
Oley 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 oley. Bunlar
İşte Emir. Gel bir evimize gidelim.
dedemiz için. Sadece dedemiz için bunlar. Şunları da lavda yakayım hemen. Bunlar sadece dedemiz için.
Emir bak bana. Ben bunu YouTube'da izlemiştim.
Bekle.
Bak.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ulan?